Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Biz köpükle akşam yürüyüşüne çıktık. Dışarıdayız. Değil mi kızım? Sitenin içinde yürüyoruz şu anda. Değil mi pamuş kızım benim? Hep pamuşuna pamuşuna seni yerim ben. Ezan okunuyor değil mi kızım? Akşam ezanı. Hava bugün çok güzeldi. Müthiş güzeldi. Hava kararmadan kızımla yürüyüş yapalım dedik ama akşam ışıkları yanmaya başladı. Gel bakalım. Şu etrafımda dönünüyorsun. Ben de dönmek zorunda kalıyorum senin etrafında köpek. Hadi koş bakalım. Gel. Gel. <laughs> Yerim ben seni, gel. Nereye gidiyorsun sen? Hadi gel bakalım. Gel. Gel yanıma gel. Gel. Aferin benim kızıma. Gel bakalım. Gel. Hadi yanıma gel. Hayır. Hayır. Buraya gel. Hayır. Yanıma gel. Yanıma gel köpük. Yanıma gel. Hayır. Gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Hayır. Yanıma gel. Aferin. Aferin kızıma. Hadi bakalım. Aferin kızıma. Hadi yürüyelim gene. Evet. Hadi bakalım. Şimdi git yine. Koş. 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 Hadi yürü bakalım. Yoruldun mu? Hiç gitmiyorsun. Yoruldun galiba. He? Ha? Evet, yorulmuşa benziyorsun. Daha iki tur attık köpük. Gel bakalım yanıma. Yanıma gel. Köpük yanıma gel. Gel. Gel kızıma. Aferin benim kızıma. Aferin. Aferin benim tatlı kızıma. Nasıl annesinin sözünü dinliyor bu. Evet, talim yapıyoruz arkadaşlar. Salıyorum. Çağırıyorum. Evet. Ve bunu birkaç defa tekrarladığımız zaman kolaylıkla öğrenmiş oluyor. Değil mi kızım benim? Hadi bakalım. Şimdi dur bir dakika. Bak bana. Buna bak. Dur azıcık. Bak bana. Köpek bana bak. Bana bak kızım. Bak bakayım aşkım. Şş, bana bak, bana bana bana. Bay bay de. Seni gidi seni.